Sen evli misin? Hani takamadığı için yüzüğünü boynunda taşıyan adamlardan mısın?
Ben ambulanstaki eksik malzemeleri tamamlayayım. Resmi olarak ambulans servisimiz olmasa da arada sırada işe yarıyor. Hazır olmasında fayda var.
Tamam. Görüşürüz sonra.
Görüşürüz.
Buyurun efendim. İyi günler. Yine bekleriz.
Kolay gelsin Rahmi Baba.
Oo, hoş geldin Timuçin. Nasılsın ya?
Eyvallah baba, sen nasılsın?
Yeni ıhlamur demledim, tarçınlı. İçer misin?
Vallahi içerim.
İyi. Al şunları.
Ver baba.
Koy oraya, geliyorum.
İşler nasıl?
İyidir ya, bildiğin gibi işte. Ne olsun. Al bakalım. Ha. Ne var ne yok?
İyidir baba. Ha baba.
Heh.
Bugün sordun ya Neşe'yle tanıştınız mı diye.
Hı.
Geçen gün tanıştık. Hatta bütün gün boyunca İstanbul kazan biz kepçe dolaştık durduk.
O ne demek o?
Ya baba öyle anladığın gibi değil. Hasta peşinde ambulansla.
Neşe'nin ne işi var ambulansta?
Onun hastasıydı. Ya uzun hikaye, daha sonra anlatırım ben sana.
Öyle olsun bakalım. Bana bak. Sen ne zamandır malzemelerinden almıyorsun. Ne oldu?
Haklısın baba. İş güç derken biraz ihmal ettik.
İhmal mi ettin? Oğlum bak. Hayat değişir. Her şey değişir. Ama eğer sen değişemezsen ne olur biliyor musun? Tek başına kalırsın.
Ne haber amcacığım?
İyiyim.
Oh, hayırdır yüzün gülüyor.
İyiyim dedim ya.
Ne yaptın? Konuştun mu İlker'le?
Konuştum. Dedim ki işte belki biraz acele ettik, yani acele ettim dedim bu evlilik kararı için. Delirdi.
Sonra?
Sonra da gitti. Gittiğinden beri de aramadı.
Ya Ceylan ya. Ya biliyorsun değil mi? Bu İlker gerçekten seni çok seviyor ama.
Vallahi neyi biliyorum biliyor musun Neşe? Artık huzurlu olduğumu. Yani yıllardır bu evde kendimi hep böyle çok yalnız hissederdim. Hep bir başımaymışım gibi gelirdi ama artık öyle hissetmiyorum. Mutlu ve huzurlu hissediyorum. Elif geldiğinden beri. Bilmiyorum.
Pardon, bir şey soracaktım. Ben birisini arıyorum, Aynur.
Ne?
Ya Aynur diyorum, karım.
Ne bileyim ben senin karını kardeşim ya.
Ya her gün buraya geliyormuş, dün de buraya gelmiş. Benim boylarımda esmer hamile bir kadın.
Kardeşim senin karını tanımıyorum dedim. Çık git şuradan ya.
Bu fotoğrafı kim çekti?
Ben dün çektim. O mu karın?
Nerede çektin bunu?
Beykoz Gundura fabrikasında. Hey! Fotoğrafı nereye götürüyorsun?
Ne istiyorsun yine? Birazdan ameliyata gireceğim.
İyi ya, performansın artar yeni ekibinle. Eski yeni ekibinle, gidip gelenlerle. Öğrendim her şeyi. Zaten bilmeyen de bir tek ben varmışım.
Zerrin ne istiyorsun açık açık söyle.
Hiçbir şey demek istemiyorum. Sadece merak ediyorum. Suna'nın çocuğu kimden?
Bak bu ne seni ne de beni ilgilendirir, tamam mı?
Şöyle ilgilendirir, bilmem biliyor musun? Suna Hanım ameliyat yazılmıyor. Sadece buraya geliyor, oturuyor, ay sonunda da maaşını alıp gidiyor. Babanın emri. Hayır diyorum ki, acaba müstakbel gelininin ya da torununun fazla yorulmasını mı istemedi? Merak.
Sakın. Sakın benimle oyun oynama. Eğer kızarsam senden çok daha tehlikeli olabilirim Zerrin.
Biliyorum. Suna'ya yaptıklarından.
Niye bana ameliyat yazılmamış?
Bilmiyorum, liste yukarıdan böyle geldi.
Suna neden yok ameliyat listesinde?
Liste başhekimlikten böyle geldi İlker Bey.
Bundan sonra benim iznim olmadan, benim imzam olmadan buraya liste asılmayacak. Benim ekibimdesin. Yarım saat hazırlan. Ameliyata gireceğiz.
Nasıl isterseniz.
Aslanım geldi mi?
Aslanım bir hafta izne ayrılmış Kerem Bey. Az önce izin yazısı geldi.
Bu kadar randevu verilir mi kızım? Saat kaça kadar çalışacağım ben? İnsan bir arar sorar ya.
İptal edebileceklerimi ederim Ersin Bey.
Etme kızım. Yaptığın hatanın ceremesini niye hastalar çeksin? Götür şunu.
Savcılıktan geliyorum. Mert hakkındaki şikayeti geri aldım.
Sağ ol Mehmet. Sağ ol.
Bu onu affettim demek değil. Hala çok kızgınım.
Haklısın. Ama sana bu iyiliği bir gün öderim. Bir gün öderim. Yusuf. Mert hakkında verilen şikayet geri alındı. Babası tarafından. Bir şey yapabilir miyiz?
Nasıl Aynur Hanım? İyi mi?
Gayet iyi. Olanları anlattık. Sizi görmek için sabırsızlanıyorum.
Sabırsızlansın bakalım. Olacağım ben onun ifadesini. Sen al bunu, ben bir uğrayacağım, döneceğim polikliniğe sonra.
Peki Neşe Hanım.
Sen başıma bela mı olacaksın benim?
Ben işimi yapıyorum.
Ya yolda kızın başına bir şey gelseydi, ambulansta ölseydi, bizim başımıza ne işler açardın haberin var mı?
Ama ölmedi. İki hayat kurtardık. Hem annenin hem de bebeğinin.
İyi de ekibi olmayan bir ambulansta kız ölseydi hastanenin düşeceği durumu düşünebiliyor musun?
Anlatamıyorum galiba. Ölmedi. Eğer biz gitmeseydik zaten ölmüştü.
Anahtarlar. Anahtarları ver. Bundan sonra kahramanlık yapmak istediğinde belediye otobüsüyle gidersin. Benim ambulansımla değil.
Neşe abla. Olanları anlattılar. Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum.
Gerçekleri anlatarak Aynur.
Ben anlamadım.
Neden bana yalan söyledin? Ya dosyamdaki bilgilerin hepsi ya eksik ya yanlış. Adresin, verdiğin yedek numaralar, acil durumda ulaşılacak insanlar. Hepsi yanlış. Ya neden böyle bir şey yaptın Aynur? Tabii ismin gerçekten de Aynur'sa.
Peki anlattıkları? Kocanla birlikte çıktığınız seyahatler, bebeğinize isim bulma kavgalarınız. Onlar da mı yalandı? Aynur, senin gerçekten bir kocan var mı? Ya neden kaçıyorsun? Hep bana anlatmazsan ben sana yardımcı olamam ki.
Müşteri. Makas. Ne oldu Suna Hanım? Komik bir şey varsa söyleyeyim, biz de gülelim.
Yok bir şey İlker Bey. Sadece bir an düşündüm. Tıpkı eski günlerdeki gibi değil mi?
Aspire edin.
Alacağın olsun be Sultan. Attın beni dün akşam insanların önüne.
Ya ne oldu ki, hep beraber yemek yedik işte.
Ya yemek yeseler iyi. Dır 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 beni yediler. Yok maaşım kaç lira, yok sigortam var mı? Ya bir ara hakim karşısında sandım kendimi ya. Gülme Sultan, Allah aşkına gülme ya. Vallahi ne yediğim yemekten bir şey anladım, ne içtiğimden bir şey anladım. Benim yemeğim daha iyiydi ya. En azından köfte ekmek arası köfte yedik ama iki çifte muhabbet ettik.
Ha sen şimdi söyle bakalım açık açık, benim yemeklerimi beğenmedin mi?
Ya yiyemedim ki beğeneyim. Ben o sırada mürvete uygunluk testindeydim.
<laughs> Dua et nişanlayıp yollamadılar seni ha.
Vallahi körü körüne eğleniyorduk yoksa.
E Mürvet iyi kızdır.
Ya Sultan, Allah aşkına sen de başlama ne olur ya.
E ne olacak böyle sittin sene bekar mı kalacaksın ya?
Ya mürüvvet falan istemem ben.
Senin aklında biri mi var? Vallahi senin aklında biri var. Allah aşkına kim var? Sen söyle ne olur.
Ah be Sultan, ah be Sultan.
Ya, dur hemen gitmesene. Demek aklında biri var Halil Efendi.
Bunun bir kopyasını odama bırakın, olur mu?
Peki Mehmet Bey.
Teşekkür ederim. İyi misin?
Delireceğim ya. Ya dün hani Timuçin'le getirdiğimiz kız var ya Aynur.
Hı.
Ya Mehmet 4 aydır benim hastam ve bana bugüne kadar anlattığı her şey yalan çıktı. Şimdi bir adam geldi. Aylardır onu arıyormuş. Kocası olduğunu söylüyor.
Yapabileceğim bir şey var mı?
Ya var aslında Mehmet. Şu adamla bir de sen konuşsan. Ya bir şeyler dönüyor ama.
Tabii, konuşurum. Nerede şu anda?
Şeyde, bekleme odasında.
Merak etme sen.
Sağ ol.
Sana çok ayıp ettim Neşe abla.
Vallahi ne yaptın bilmiyorum Aynur ama artık anlatmaya başlasan iyi edersin. Bekleme odasında bir adam var. Aylardır seni arıyormuş. Ve sonra bir sergide çekilmiş bu fotoğraftan bulmuş seni. Kocan olduğunu söylüyor.
Merhaba. Bir hastamızın yakınıymışsınız galiba, Neşe Hanım söyledi.
Aynur nerede? Hangi odada?
Yavaş yavaş sakin ol.
Sana Aynur nerede dedim.
Aynur Hanım neden kaçıyor senden? Bize neden yalan söyleme gereği duydu?
Beni karımla görüştürmek zorundasınız.
Bence biraz fazla ileri gidiyorsun. Seni buradan atmak zorunda bırakma beni. Otur sakinleş biraz. Yoksa karını hiçbir zaman göremezsin.
Aynurcuğum, Aynurcuğum sakin olur musun lütfen?
Gideceğim, bırak.
Ya Aynur bak lütfen bebeğini düşünür müsün? Bak senin kontrol altında olman lazım.
Gitmem lazım. Yapamam, yapamam.
Ya Aynur. Aynur bak lütfen. Ya çok tehlikeli hareketler bunlar lütfen Aynur. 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 Ya anlat bana. Anlat ki ben sana yardımcı olayım. Ha? Hadi. Gel anlat. Anlat bana. Ha? Hadi tatlım. Ne oldu? Ne oldu? Söyle. Ha?
O bana...
Ha?
O bana tecavüz etti.
Ne? Ne?